Kim Allah'a ve peygambere itaat ederse, işte onlar Allah'ın kendilerine lütuflarda bulunduğu peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salih kişilerle beraberdirler. Bunlar ne güzel arkadaşlardır. Alemlerin Rabbinin ve O'nun Resulünün adını anmak ne güzeldir. Kalpte iman, dilde dua, elde Kur'an.
Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Gözler ne yana çevrilse bir hakikat, bir nimet. Kulda ise olmalı ki gayret, ibadetten, hayırdan, salih bir kul olmaktan başka yoktur servet. Bizler ki ümmeti Muhammediz, gül kokulu bir peygamber ümmetiyiz. Bahçıvan boşuna yorulmasın, gül bahçesini sele versin. Çünkü bin gül bahçesini sulasa, senin yüzün gibi bir gül açılmaz. Âdemoğlu yüzyıllardır yaşadığı tabiata bakınca, yaptığı hemen her eseri ortaya çıkarmak üzere etrafındaki güzelliklerden esinlendi. İşte böylesi bir ilhamın eseri karşımızdaki. Gül pembesi bir inci, Putra Camii. Gülün güzelliği, tabiatın o huzur veren ahengi sinmiş üzerine sanki. Şöyle bir bakınca bile açılıyor insanın içi. Alışılagelmişin dışında Putra Camii'nin minaresi ve rengi.
Neden mi? Tasavvufi sembolizmde gül, ilahi güzelliği ifade ettiği gibi alemlerin peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i de temsil etmektedir. Bu tüm dünya Müslümanları arasında da öylesine benimsenmiştir ki mevlidlerde ikram edilen gül suları, Gül-i Muhammedi adı verilen Hilye-i Şeriflerin ortaya çıkması gibi pek çok gelenek kaynağını buradan alır. Kısacası gül ve gül rengi bizler için ayrı bir kıymet taşır. İşte bu kıymeti nedeniyle Putra Camii'nin yeryüzündeki bu eşsiz incinin rengidir gül pembesi. Malezya'da başkent Kuala Lumpur'dan sonraki en önemli şehir, aynı zamanda idari başkent olan Putrajaya'da şehrin su ihtiyacının karşılanması için yapılan gölün kıyısında yer alıyor Putra Camii. Caminin bir masal diyarındaymış gibi hissettiren görüntüsü, gölün yansımasıyla birleşince daha da ihtişamlı hale geliyor. Bu görüntü her yıl Putra Camii'nin pek çok fotoğraf sanatçısı tarafından da ziyaret edilmesine vesile oluyor. Öyle ki dünyanın en çok turist çeken camilerinden biri burası. Üstelik camiyi ziyaret eden yabancılara mübarek dinimizin esaslarına ilişkin özlüce bir anlatımın yer aldığı broşürler de dağıtılıyor. Bu bilgilendirici uygulama Putra Camii'ni rengi ve mimarisi dışında bu yönden daha farklı ve dikkate değer kılıyor. Cami dış avlusuna adım atıldığı andan itibaren her detayıyla dikkatleri üzerine çekiyor. Gül rengi granitleri, gül şeklini andıran kubbesiyle bu müstesna mabette her şey eşsiz bir uyum içerisinde. 2 yıllık inşa sürecinin ardından 1999 yılında ibadete açılan Putra Camii'nde aynı anda 15.000 mümin namazını eda edebiliyor. Caminin 5 katlı olması ise İslamiyet'in 5 şartını temsil ediyor. Avlusundaki süslemeli havuzlar caminin görkemini beslerken iç kısmındaki sütunlar heybetini daha çok gözler önüne seriyor. Duvarlardaki oyma ve işlemeler derinlikli, eşsiz güzellikleriyle insana sabrı, hayra kavuşmak üzere verilen zahmeti hatırlatıyor.
Halk arasında Pembe Cami olarak anılan Putra Camii, Malezya'nın İslam mimari anlayışına kattığı değerlerle de biliniyor. Neredeyse Malezya'daki tüm camiler Çin, Hint, Osmanlı ve genel olarak geleneksel İslam mimari anlayışının modern yorumları olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki mimari çeşitliliğe şaşırmamak gerek. Ne de olsa Malezya'da farklı kültürlerden milyonlarca insan bir arada yaşıyor. Her biri farklılıklarına göre değil, İslam'ın kardeşlik esaslarına uygun bir hayat sürüyor. Hal böyle olunca bu birliktelik mimaride de kendini gösteriyor. Kardeşlikten ötesi düşünülebilir miydi sanki? Her daim hatırlamalı ki Hazreti Peygamber kendisine iman nedir diye soranlara sabırlı ve müsamahakar olmak diye cevap vermişti.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.